evladımızın şartla yetişmiş olmasının ve neslen ehli beyt olmasının Türkiye'nin son zamanlardaki problemleri, iki mühim problemleri açısından hikmeti nedir? Diye. Evet. Üstad, Türk toplumu için değişik yönlerden hep yararlı olmuştur. Onun bu istikamette değerlendirilmesi düşünülmeliydi filan derken istismar edilmeliydi manasına da gelebilir. Ben öyle bir yaklaşımdan da sakınıyorum. Ama kaderin esas hakkımızdaki tecellileri çok iyi değerlendirilmeliydi. O meselenin değerlendirildiğine kani değilim. Üstad birkaç asırda bir yetişen dairlerdendir. Bunu bazı kesimler kabul etmese bile bu böyledir. Hayatın değişik sahalarına ait ortaya koyduğu şeylerin her birerleri başlı başına birer doktora mevzudur. En büyük müfessir zamandır. O mevzuda zaman kendi yorumlarını ortaya koyduğu zaman şimdiye kadar temerrüt eden bazı kimseler kanaatlerini değiştirecek. Şöyle böyle konuşan kimseler de seslerini keseceklerdir. Ama bu büyük zatın ayrı bir yanı var ki zannediyorum şimdilerde ve belki ilerideki yıllarda Türk toplumu için katalizör olacak mahiyettedir. Bunlar da kısaca şöyle sıralanabilir, bunlardan bir tanesi bütün hizmet hayatını Anadolu'da geçirdiği halde, yani tam meşrutiyetten önce İstanbul'a gelmiş, orada o çok ağır, çok adalı eserleriyle Türk toplumunu daha ileriye doğru uyarmaya çalışmış, meşrutiyet yıllarında parçalanmaya karşı göğsünü germiş, hatta yer yer teşkilat-ı içinde vazife almış, Meşrutiyeti anlatmış, meşru kaydını koyarak, Cumhuriyet yıllarında milli mücadeleyi desteklemiş, bu ölçüde Anadolu hükümetine arka çıkmış. Bunlar her bir yerleri başı başına çok önemli hayati mevzulardır ve üzerinde durulmaya değer. Bütün misyonu vazifesi Anadolu'la geçtiği halde kader onun şartta doğmasını planlamıştır. Eğer Anadolu'nun herhangi bir kentinde köşesinde doğsaydı bugün şark insanı üzerinde uyardığı o intiba, o sempati olmazdı. Oysa ki o birleştirici vazifesi olması itibariyle o vazifeyi tam arızasız eda edebilmesi için onlarla da bir göbek bağı olması lazımdı. Bu açıdan da denebilir ki maskat reisi Güneydoğu oluyor, Doğu oluyor. Dolayısıyla Doğulu ve Güneydoğulu kendi işlerinde zuhur etmiş böyle bir insana karşı işlerinde zuhur etmiş olup bundan dolayı sempati duyuyorlar. Bu çok önemlidir. O bütün hizmetini Anadolu insanına teksif ediyor. Doğudan batıdan gelecek menfi olumsuz cereyanlara karşı göğsünü geriyor. Ve daha çok Anadolu insan tarafından destekleniyor. Bu yönüyle de Anadolu oluyor, bir Ispartalı oluyor, bir İstanbullu oluyor. Böylece Türk toplumunun da benimsediği, Sünnisiyle, Alevisiyle benimsediği bir insan haline geliyor. Bir diğer yanı var ki kendisinin bir zata mahremce fısıldadığı gibi ben hem Hasaniyim hem de Hüseyiniyim bir rüyaya binaen icmalen geçiyor. Vaka bir yerde diyecektir ki ben katiyen elimde öyle bir şecere olmadığından dolayı seyit olduğumu söyleyemem diyor ama fakat bir başkasına mana aleminde herhalde aldığı böyle bir duyuşu, hissedişi ifade etmede beis görmüyor. Ve bunların hepsi çok önemli dinamiklerdir. Bir taraftan esas Anadolu insanının esasını, amudi fikarisini teşkil eden Türk toplumu, Müslüman Türk toplumu. İkincisi daha sonra birileri tarafından alet edilecek bazıları itibariyle, mesela PKK itibariyle Anadolu'dan bölünmek, koparılmak istenen, ekradın içinde neşet edecek, onların sempatisini alacak gayet tabi bir şey bu. Bir diğer taraftan öteden beri hep insanların saygı duydukları, gerçekten bir göbek bağı alakası irtibatı aradıkları, Allah Resulü'nün mübarek soyundan, şecere-i mübarekesinden gelmesi birleştirici, uzlaştırıcı ayrı bir şeydir. Türk milleti de ehli beyte saygı duyar. Ekrat da ehli beyte saygı duyar. Ve hususiyle günümüzde artan bir hızla, bir his, bir düşünce olarak ehli beyt, aleviler de ehli beyte fevkalade saygı duyarlar. Öyle anlaşılıyor ki misyonu itibariyle eda edeceği vazife itibariyle kader planlamış, onun şafakta doğmasını takdir etmiş. Anadolu insanı için neş'etini sağlamış. O istikameti mecburi bir yol olarak göstermiş. Ve aynı zamanda Beyt meselesiyle de günümüzde kanayan bir yara haline gelen, kanayan bir yara haline getirilmek istenen Ehlibeyt'e karşı bu haliyle şifa bahş olan bir tiryak gibidir. O bu türlü şeylerin değerlendirilmesini arzu etmemiş, istememiştir ama bence bunlar değerlendirilse çok yapıcı olacaktır. Çok yapıcı olacağı kanaatindeyim. Üzerinde çok durulabilir, çok su götürebilir ama ben bu kadarlıkla ittifa ediyorum. Yani yine Risale'lerde Bismillahirrahmanirrahim. Beyti. Beyti ele alışında birleştirici ve hava yumuşatıcı derin ferasetini şahsı isarelerde ve layıkalarda ehl-i beyti ele alıştaki hem birleştirici hem de çok yumuşak şekilde ele alışını derin ferasetini bize bir arada çıkartıyor. Evet. Öteden beri ehl beyt dini temsil edemedikleri dönemde bile yine insanların teveccüh duydukları adeta önemli bir kök, önemli bir Arapça ifadesiyle uruk diyelim olmuştur, bir sürgün olmuştur. Onların dine cibirli bağlılıkları şöyle böyle en kötü dönemlerde bile dinin yanında olmaları onlara karşı olan bu alakanın korunmasına da vesile olmuş. Çok o mevzu üzerinde durmamış. Çünkü bazıları itibariyle hassas bir konu bazıları rahatsızlık duyabilir ondan. İstismara da açık. Acaba şimdilerde çok telaffuz edildiği gibi birileri kendilerine de bir paya ayırarak kutsanmak mı istiyorlar gibi mülazaları akla getirebilir. Sanki onları böyle istidradi diyelim, antır parantiz kenarından, köşesinden ifade etmiş ama nazarları Ehli Beyt'e tevcih etmiş. Çünkü asırlar boyu ehl-i sünnet düşüncesini büyük ölçüde ehl Beyt temsil etmiş. Vaka bazı şerifler filan eğer ehl Beyt'ten geliyorlarsa bunların son zamanlar itibariyle Müslümanlığa, hususiyle Müslüman Türk idaresine zararlar olmuştur ama onlara bakmaktan daha çok Abdülkadir Geylan Hazretlerine bakmak lazım. Asya'daki değişik tasavvufi yollara, tarikatlara bakmak lazım. Bir Hasan Şazeli'ye bakmak lazım bir diğer aktaba Ahmet Bedevi'ye bakmak lazım, Ahmet Ufai'ye bakmak lazım ve daha yüzlercesine bakmak lazım. Onların hizmetlerini görmek lazım, değerlendirmek lazım. Ve belki bundan sonra daha da önem arz edecektir ehl Beyt. Bu ehl Beyt muhabbeti önemli bir faslı müşterek olarak günümüzde Alevilerle Sünniler arasında da birleştirici, bütünleştirici birleşip bütünleşme düşüncesini yeniden onlarda bir kere daha canlandırıcı önemli bir esas olacak gibi gelir bana. Önemli bir faslı müşterek. Yani şu noktada aynen düşünmeyebilirsiniz, bu noktada aynen düşünmeyebilirsiniz ama Hz. Ali muhabbetinde, Hz. Fatıma muhabbetinde, imamlar muhabbetinde ve Kur'an-ı Kerim'in bir yerde işaret ettiği bir ayetle İllel meveddete fil kurba Allah Resulü'nün yakınlarına duyulan alaka faslı müşterekinde bir araya gelebilirsiniz ki bu da şimdilerde parçalanmaya yüz tutmuş gibi veya birileri tarafından istismar edilme satım haline girmiş gibi görülen bu parçalanmayı önleyecek ve aynı zamanda bu yarayı tedavi edecektir zannediyorum. Bu husus üzerinde de daha ariz ve amik durulabilir.